Yazılı tarih öncesi dönemde Hakkâri. Hakkâri coğrafyası sahip olduğu derin vadiler, su kaynakları ve nehirler, bitki çeşitleri, ormanlar ve yabani hayvanlar sayesinde ilkel insanın barınma, korunma ve yeme içme gibi en temel ihtiyaçlarını karşılayabileceği uygun bir yaşam alanı olmuştur. Bu nedenle yazılı tarih öncesi çağlardan bu yana ilkel avcı toplayıcı insan topluluklarının yaşadığı yerlerden biridir. Yörede yapılan araştırmalar bu topraklarda milattan önce yüz bin kırk binlere tarihlenen Orta Paleolitik dönemden başlayarak kısa süreli yerleşmeler olduğunu ortaya koymaktadır. Kılıç Kökten bin dokuz yüz altmış birde Yüksekova'da bulduğu, bulduğu obsidyen volkanik cam gereçlerinden yola çıkarak bölgedeki ilk yerleşmelerin bu döneme ait olduğunu belirlemiştir. Hakkâri bölgesindeki Geverok, Yüksekova, Mezra, Beytüşebap, Çatak ve Eyhan, Çukurca bölgelerinde kayalar üzerine işlenmiş binlerce insan ve hayvan resimleriyle çeşitli motifler tespit edilmiştir. Bunlar Türkiye'ye Yakın Doğu'nun en büyük açık hava müzesini oluşturmaktadır. Bu kaya resimlerinin genel bir değerlendirme ile günümüzden önce dokuz bin dört bin yıllar arasında yapıldığı anlaşılmaktadır. Hurri kökenli boylar. Hazreti Nuh'un gemisinin Cudi Dağı'na oturmasından günümüze kadar Hakkâri bölgesi kesintisiz bir yaşam alanı olmuştur. Hakkâri bölgesinin ilk sakinleri milattan önce üç bin yılından itibaren burada yaşayan Hurri kökenli boy ve aşiretlerdir. Milattan önce on üçüncü yüzyılda Hurri Mitanni Devleti'nin zayıflamasıyla Hurriler bölünmeye başladı. Hakkâri bölgesinde bulunan altın, gümüş, simli kurşun, bakır, demir, kükürt ve arsen yatakları hem Mezopotamya hem de Doğu Anadolu'da kurulan uygarlıklar için her zaman önemli olduğu için bu bölgedeki maden kaynaklarına sahip olmak isteyen Asur kralları bu küçük beylikleri hakimiyetleri altına almak istemişlerdir.
Bu dönemde Hurri kökenli Nairi, Habhi, Şupriya ve Hubuşkiyalı prensler Asurlulara altın, gümüş, kurşun, bakır ve demiri haraç olarak vermişlerdir. Asurluların Nahiri, Nehirler ülkesi ve Uruatri, Dağlar ülkesi adını verdikleri bu bölge halkı ile Asurlular arasında milattan önce on üçten dokuzuncu yüzyılın ortalarına kadar mücadele devam etti. Bu mücadeleler Asur yazıtlarında betimlenmiştir. Bu yazıtlara göre bu bölge Nairi ülkeleri adı altında bazen kırk üç, bazen de altmışa ulaşan ve Asurluların Sarrani dediği yöneticiler tarafından yönetilmiştir. Asur Kralı birinci Salmanassar'ın milattan önce bin iki yüz yetmiş dört bin iki yüz kırk beş bir yazısında şöyle denilmektedir. Uriardri ülkesi ayaklandı. Ordumu harekete geçirdim ve güçlü dağ kalelerine doğru sefere çıktım. Başka bir yazıtta ise sekiz ülkeyi ve bunlara ait askeri güçleri ele geçirdim. elli bir kenti zapt ettim. Yaktım. Mallarına haraç olarak el koydum. Tüm Uruartu ülkesini üç günde Tanrım Asur'un ayaklarına dize getirdim. Birinci Salmanassar'ın oğlu birinci Tukulti Ninurta'ya milattan önce bin iki yüz kırk dört bin iki yüz sekiz ait bir yazıtta da şöyle denilmektedir. Patikalardan benden önce hiçbir kralın bilmediği, yolu olmayan uzak dağları geçtim. Nahiri ülkesinin kırk üç kralı savaşmak için karşıma dikildi. Onlarla savaştım ve saltanatlarına son verdim. Yine Asur kralı birinci Tiglat-Pileser milattan önce bin yüz dört bin yetmiş altı Nairi ülkelerinin altmış kralını kendilerine yardıma gelenlerle beraber yukarı denize kadar kovaladım demektedir. Bu yazıtlardan anlaşıldığı gibi bu seferlerin düzenlendiği Uruadri ve Nairi diye tabir edilen bölgeler Van Gölü'nün güneyine düşen Dağlık Hakkâri bölgesine tekabül etmektedir. Milattan önce dokuzuncu yüzyılın başlarından itibaren Asurluların güneyden gelen saldırılarına karşı koymak üzere Hurri kökenli Uriatri ve Nair kökenli Boy ve Oymaklar birleşerek Urartu devletini kurdular. Uruatri, Nairi ve Hakkâri. Tuşba, Van merkezli Urartu devletinin kurulmasıyla Hakkâri bölgesi Musul, Asur ve Tuşba Urartu arasında savaş arenasına döndü. Milattan önce dokuz ve sekizinci yüzyıllara kadar bölge birçok kez Asurluların saldırısına uğradı. Milattan önce dokuzuncu yüzyılın başlarından itibaren Hakkâri bölgesi çivi yazılı Asur kaynaklarında Hubişkiya ülkesi olarak adlandırılmaktadır. Bu isim Asurlular tarafından verildiğinden yöre halkının hangi ismi kullanıldığı bilinmemektedir. Hubuşkiya ismi Asur Kralı ikinci. Tukulti Ninurta milattan önce sekiz yüz doksan sekiz yüz seksen dört döneminden itibaren kullanılmaya başlanmış ve milattan önce sekiz yüz yetmiş dokuzda davet edilen diplomatlar arasında sayılmıştır. Asur Kralı üçüncü. Şalmanu Aşerit milattan önce sekiz yüz elli sekiz sekiz yüz yirmi dört bölgeye beş sefer düzenlemiş, Hubuşkiya ve çevresindeki birçok kenti yakıp yıkmış ve Hubuşkiya Kralı Kaki'nin güçlü kalesi Sila İya'yı zapt etmiştir. İkinci Sargon da milattan önce yedi yüz on dörtte Hubuşkiya Kralı İyanzi'yi huzuruna kabul etmiştir. Son olarak Hubuşkiya adı Aşur Ahaittin milattan önce altı yüz seksen altı yüz altmış dokuz döneminde geçmektedir. Urartu Devleti'nin kurulması ve Hubuşkiya'nın da ona bağlanması ile artık Asurlular arasında güç kazanarak maden haracı vermeyi bırakmışlardır. Urartular ve Hubuşkiya kralları döneminde Hakkâri bölgesinde yüksek düzeyli bir uygarlık ortaya çıkmıştır. Bu bölgedeki zengin maden yatakları ve bunlardan yapılan üretim bu uygarlığın gelişmesinde en önemli etkenlerden biri olmuştur. Yine bu bölgede bulunan kaleler, dev evleri, su bentleri, yollar, yayla kentleri ve benzeri mimari yapıtlar, günlük yaşamda kullanılan metal araçlar ve süs eşyalar bu uygarlığın ulaşmış olduğu seviyeyi göstermek açısından önemlidir. Bu bölgede sadece hayvan besiciliği ve maden üretimi değil, aynı zamanda gelişmiş sulama tesisleri ile tarıma da büyük önem verilmiştir. Şimdiye kadar tespit edilen otuzdan fazla sulama tesisi bunun göstergesidir. Hakkâri bölgesinde yeterli arkeolojik çalışmaların yapılmamasından dolayı kayıtlarda geçen Ubuşkiya, Ukku, Uasi, Muşaşir ve Tuşba'yı Van, Muşaşir ve Güney Urmiye kıyılarına bağlayan Ordu yolu ve benzeri yerlerin tam olarak nereye tekabül ettikleri kestirilememektedir. Buna rağmen Hubuşkiya'nın Hakkâri merkeze, Uasi bölgesinin Hırvata yakınlarındaki Urşe köyü kalıntılarına, Muşaşir'in Yüksekova'daki Mıçiçil köyüne ve Ordu yolunun da Van Yüksekova Şemdinli güzergahı üzerinden Revandız'a ulaştığı iddia edilmiştir.
Hakkâri stelleri ve mezar odaları. Hakkâri kent merkezinde bin dokuz yüz doksan yedi iki bin yılları arasında yapılan arkeolojik kazılarda elde edilen bulgular arkeoloji dünyasında büyük bir heyecan yarattı. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Hakkâri Kalesi'nin kuzeybatı eteklerinde on biri erkek savaşçılara ve ikisi kadınlara ait olmak üzere on üç adet dikme taş stel bulundu. Milattan önce bin dört yüz elli ile binli yıllar arasında tarihlenen ve yerel bir dağ hanedanlığına ait olduğu düşünülen bu stellerin ölmüş ataları anmak için bir tür mezar taşı olarak yapıldığı tahmin edilmektedir. Bilindiği gibi insan biçimi taş stel dikme adeti Hint-Avrupa kökenli halkların doğudan batıya göçleriyle beraber görülmeye başlanmıştır. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında bu stellerin on dokuz metre kuzeyinde bir mezar odası bulunmuş olup bu mezar içerisinde yetmiş beş kadar insana ait kemikler ile beraber çok sayıda çanak çömlek, madeni, kemik, taş ve pişmiş topraktan oluşan günlük kullanım aletleri bulunmuştur. Bu kemiklerin milattan önce on dokuz ve on yedinci yüzyılları arasına tarihlendiği saptanmıştır. Yine bin dokuz yüz doksan yedi yılında Gazi Mahallesi'nde ikinci bir mezar odası bulunmuştur. Mezarda on bir kişiye ait iskelet ve günlük yaşamda kullanılan aletler bulunmuştur. iki bin yılında arkeolojik çalışmaların aniden durdurulmasıyla bu arkeolojik bulguların tam anlamıyla kimlere ait olduğu sarahatle saptanamamışsa da bunların Hurri kökenli Turukkular ile bir ilgisi olduğu düşünüldüğü gibi Hubuşkiya prenslerine ait olduğu da söylenmiştir. Asur ve Kimmer saldırıları sonucu zayıflayan Urartuların milattan önce beş yüz altmış yılında Medlerin saldırısı sonucuyla yıkılmasıyla birlikte bölge sırasıyla Medler milattan önce beş yüz seksen beş yüz elli, Persler milattan önce beş yüz elli üç yüz otuz bir, Büyük İskender milattan önce üç yüz otuz bir üç yüz yirmi üç, Atropopen satraplığı milattan önce üç yüz yirmi üç üç yüz on iki, Selökitler milattan önce üç yüz on iki seksen iki, Tigran milattan önce seksen iki altmış altı, Roma milattan önce altmış altı milattan sonra yüz doksan üç, Arsaklılar milattan sonra yüz doksan üç iki yüz doksan yedi, Sasaniler iki yüz doksan yedi altı yüz yirmi yedi gibi devletlerin egemenliği altına girmiştir. Fakat bu devletlerin Dağlık Hakkâri coğrafyasına ne kadar nüfuz ettikleri belli değildir. Karduklar ve Hakkâri.
Hakkâri bölgesi hakkında verilen en önemli kaynaklardan birisi Ksenephon'a ait Anabas isimli eserdir. Milattan önce dört yüz yıllarında Pers kralı ikinci. Dara'nın ölümünden sonraki kardeş kavgasında Artaxerxes'e karşı küçük kardeşi Kiros destekleyen Yunanlı kuvvetlerin içerisinde bulunan Ksenefon, Erbil yakınlarında yapılan savaşta Kiros'un öldürülmesinden sonra on binlerin dönüşü adlı bu yenik Yunan ordusunun ülkelerine dönmek için geçmek zorunda olduğu Dağlık Hakkâri bölgesinde karşılaştıkları olayları eserlerinde anlatmıştır. Bu güzergahın Botan çayı ve Zap suyuna denk geldiği görüşler olmasına rağmen Ksenefon bu nehrin doğusunda kalan bölgenin Karduk halkının ülkesi olduğunu bildiği için her halükarda burası Dağlık Hakkâri coğrafyasına tekabül etmektedir. Ksenefon, Ermeniler ve Perslerle komşu olup Pers egemenliğini tanımayan ve son derece savaşçı bir halk olan Kardukların Yunanlılardan daha kullanışlı ve rahat evlerde yaşadıklarını, gelişmiş bir sanat, askeri ve tarımsal teknik aletlere sahip oldukları gibi pek çok ayrıntıyı yazmıştır. Ksenephon'un bahsettiği Karduk bölgesi Tevrat'ta da Kardu, Kardo, Kardunya, Kurdunayta ve Kardun şeklinde Van Gölü ile Musul arasındaki bölge için kullanılmıştır. Detaylı kaynaklar ve kaynakça için arkeolojik haber nokta com'dan yararlanabilirsiniz. Bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız kanalımız D J Erman Fenomen'e abone olmayı, görüşlerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın. Yeni tanıtım videolarımızda görüşmek üzere. Esen kalın.